Evet. Hadi öpüyorum. Geldim. Aha. Aha. Yani düşün, 7000 gösteriyor ya Eren. Şimdi senin shortlardan bunlardan izlenmen videolarını art bak şimdi. Şimdi senin izlenmen shortlardan videolarından artacak ya. O 7000 olacak sana 100 şey 70 bin, 10 bin, 20 bin, 30 bin. O önerdiği zaman asıl o zaman şey olmaya başlayacak. Ne derler ona?
Watch out! Watch out!
Geldim, geldim. Bekle, bekle. Gördüm. Geldim. Bekle, bekle. Allah'ım, daha bir şey yok ki lan. Aa, şuradan biri geçti. Bunun içinde de biri var.
Marked a location.
Bilmiyorum ki. Ses çıkarmadığına göre gerçek Eren. Ölürsen kaldırırsın. Ya da bot. Oha oha. Bot lan bu.
Marked a location.
Buraya gitmiş. Ne Eren? O iki bazen 2 gün 3 gün sonra işleniyor Eren. İzlenme saati o değişiyor. Ya senin o saatin geldi ya. 30 saatin geldi senin ya. Ben eminim. Hı hı. Eren gerçek.
Ha. Oğlum sen izletmedin. Ha. Her neyse. Tamam. Devam et. İzlettim. Ben bayağı izlettim seni. Bekleseydim konuşsaydım. Eren bu yattı ya. Ver de eleman nereye yattı? Bilmiyorum. Oğlum buradan biri bize kaçtı mı?
I got supplies.
Versene 3. Al ben de sana 4 vereyim.
Marked a location.
Eren buradan kaçtı.
I got supplies.
Yo. Vallahi yo. Yo ben izledim. Aa bak. Ben cover'dayım ya, önemli değil. Adam gel. Nereye gidelim? Al şunu. Hı.
I got supplies.
Emin değilim. %100 eminim. Bilmiyorum onu. Bilmiyorum. Hayır sen video atmışsan ayrı. O ayrı, o ayrı bak. Yelek 3 var, git yelek 3 al.
İyi de oğlum zaten ben bir 6 ayda kanallar açacağım ki ya en kötü.
I got supplies.
Hmm. Ne? Ya istesem sürdürmem de Eren ne olur ne olmaz diye şey yapmıyorum yani. Oğlum ben 25 saat benim oynatma listeleri. Ben hep bölüyorum listeleri. Bende 4 tane oynatma listesi var, anladın mı? Hayır, fazla sekme açmıyorum. Oğlum fazla sekme açtım mı? Oy oy oy. Hadi be. O bize bakacak. Eren ya bu kaldırmaya gidecek ya da bize bakacak. Ya. Oğlum bunlar her zaman olacak ya. Gençler çıkış, gençler çıkışlar her zaman olur. Bu herif nereye gitti lan Eren? Oğlum araba yok lan.
Watch out!
Bir dakika Eren. Bomba attım gitmedi. Seviyor musun neyi? Ya buna taktik derler ya. Buna taktik derler. Koçum. Kaçtım vurmadım sen patlat. Neyi kaç saat sürüyor lan? Perşembe günü beraber gidebiliriz. Pazartesi günü gitmemiz için. Böyle. Ha, tamamdır, teşekkürler ettim mi? Hı. O yüzden dedim ki boş verin bu işler. Ya. Bunu yenebilir miyim lan bunu?
Hadi.
Tamam ya. 15 dakika dedik, saat 6. 6 içeri bir çıkacağız.
Niye şarkı saklıyorsun?
Dışarı demedin ki bana.
10 dakika hazır ol.
Eren tamam. Eren bak şurada Eren.
Marked a location.
Eren onu bana bıraksana. Onu vurma, onu vurma. Onu ben halledeceğim. O ben. Tek, bir, iki, tamam. 3, 5. Of. Pardon, pardon baby. Çıkmıyor lan. Bana geldi. <laughs> Lan oğlum sana çıkma dedim bana. Bekle bekle, burası göremiyor, bekle. Evet. Evet, çıkmıyor.
Watch out!
Gördüm. Evet. Solda da var. Düşme yeter Eren'sin. Sen düşme yeter. Bak sakın düşme. Sen... Ya bombam nasıl yok benim ya. Neydi? Yapma be. Ulan son anda aldı şerefsiz. Açığa çıkıyorum bilerek. Gelirse patlatırsın. Tamam sen kendine. Neyse ben bundan ama şey. Vur lan dur başka biri vursun. Oh başka biri aldı. Helal olsun lan. Helal lan. Oraya çıkma, oraya çıkma, oraya çıkma. Orada adam var. Lan bırakma. Çek, çekmesen alırdım biliyorsun değil mi? Vallahi ben de yoktu lan. Vallahi de yok. Neyse kaydederim ben bunu. Hadi öptüm hadi oynarız gelince.